iki bin yirmi üçten ümidin var mı?
Yok abi.
Neden yok?
Para yok cebimde, hiçbir şey yok. Ben günde iki işte çalışıyorum. Sırf ailemi geçinmek için okulu bıraktım ben. Sırf annemi geçindirmek için okulu bıraktım ben. Benim annemle babam ayrı. Ben annemle kalıyorum. Annemi geçindirebilmek için okulu bıraktım ben. Abi giydiğim ayakkabıya bak, yırtık. Benim param olsa ben ayakkabı alırım. Cüzdanımı göstereyim, cebimde beş kuruş var sadece, beş kuruş. Abimi aradım, abimden para istedim. Ben, ben Bursa'da oturmuyorum. Ben Bursa'nın diğer ucunda oturuyorum. Sırf param yok diye abimi aradım, abimden para istedim. Sabahtan beri arkadaşlarıma yalvarıyorum para gönderin, ben Bursa'da kaldım diye. Durum kötü. Olmaz böyle.
Ümidin var mı?
Yok abi.
Neden yok?
Yok abi, ben gece gündüz günlük üç saat uykuyla çalışıyorum. Cebimde beş kuruş para olmuyor. Ben on bin liradan fazla maaş alıyorum. Hepsini annemlere veriyorum. Zar zor geçiniyoruz. Çok.
Oy kullanacak mısın?
Benim yaşım tutmuyor. Ben daha on beş yaşındayım abi. Ben on beş yaşında üç saat uykuyla on bin liraya geçik para alıyorum. Geçinemiyoruz.
Annen çalışıyor mu?
Annem çalışmıyor.
Eviniz kira.
Kendi evimiz. üç tane ben, iki tane benden küçük kardeşim var. Sırf onlar için çalışıyorum.
Abi iki bin yirmi üçten ümidiniz var mı?
iki bin yirmi üçten ümidimiz var aslında. Yani e, ümit insanın yaşama şeyidir yani. Yaşam, hayata tutunmasına şey verir, destek verir yani. Ümitsiz olmaz. Yani be, tabii ki sıkıntılarımız var. Önceden de vardı, bugün de var. Yarın da olacak. Yani sı- sıkıntılar bitmez hiçbir zaman. E, hayat da her zaman düz bir yol değildir. İnişleri çıkışları olur. Ümit, e, yalnız ümidim şundan yok. Milletimizden yok.
Düşüşlerdeyiz abi.
Düşüşlerden değil. Biz toplum olarak e, ahlakımız genel olarak bozuk. En ufak bir şeye zam gelecek veya da indirim olacak. Herkes saldırıyor. Hiç kimse yani kendi e, kendisine yetecek kadar değil, daha fazlasını almak peşinde koşuyor. Ne oluyor? Bu da hırsızlığa, yolsuzluğa, e, her şeye sebep veriyor.
Yolsuzluğu millet mi yapıyor abi?
Hayır, onu demek istemedim.
Aç aç. Millet açlıktan ölüyor abi.
Açlıktan değil bak. Ukrayna'da savaş, bir, bir saniye.
Neyden ölüyor abi?
Ukrayna'da savaş oldu. İnsanlar e, erzak sırasına girdiler. Hepsi tek tek ihtiyacı kadar aldılar. Bir saniye.
Ukrayna'ya verilen erzakları sen görmedin mi? Herkes yardım ediyor Ukrayna'ya.
Bir saniye. Bir dakika, başka bir şey söylüyorum. Ben sözümü bitireyim ondan sonra. Şimdi e, ama aynı zamanda ülkemizde böyle bir şey olduğu zaman herkes hurra. Ya yağ e, sıkıntısı olacak denildi. Adamlar dörder beşer tane e, yağ alıyor. Bir tane ihtiyaç.
Niye dörder beşer tane aldılar abi? Onu soruyor musun?
Abi ya bir anda yüz T L, ertesi gün yüz yirmi T L, ertesi gün yüz elli T L.
Hayır, hayır, sıkıntı, sıkıntı
Adam diyor ki ucuzken diyor fazla alayım diyor, dursun diyor.
ondan değil, ondan değil.
Biz aldık öyle. Biz en biz akıllı olduğumuz için ya da milleti düşünmediğimiz için değil abi. Baktık dört teneke yağ, dört teneke
Bence öyle.
Abi burada yolsuzluk yapan biz değiliz ki.
yağ, yağın tanesi yüz yirmi T L'ye geliyor.
Ben biz yolsuzluk yapıyoruz demiyorum.
E ne yapalım?
Tamam abi sen az
Biz
Bir hafta sonra iki yüz T L'ye mi
önce dedin ki yolsuzluk yapıyorlar dedin.
hayır.
alalım onu ama?
Yolsuzluğu insanların ahlaksız olmasından kaynaklanıyor.
Ya alakası yok
Ahlaksızlıktan
Bu bunu bir saniye bak
abi.
bahset abi.
bak nasıl?
Ya
Ahlaksızlıktan bahset abi.
Bak nasıl oluyor.
Sen denetle o zaman, niye denetlemiyorsun?
Sen ben hükümet miyim kardeşim?
Kapat. Ya sen memurların var, memurların var.
Bak şimdi e, şimdi ben e, ihtiyacım kadar marketten almazsam, alırsam market e, fazla zam yapmaz.
Evet abi.
İnsanlar saldırdı. Üçer beşer tane aldı. Market zam yaptı. Ertesi gün stoklarda yok. Daha fazla fiyat.
sence beşer onlar aldığı için mi zam
Peki güzel.
O zaman sen
yapıyor?
Tabii adam
memurların denet.
E pekala, e pekala
görüyor satış birden hızlanınca zam yapıyor.
O zaman sen memurların denetlesin.
marketlerin deposunda çıkan ne?
Niye denetlemiyor?
Denetleme zaten sorun. O ayrı mesele.
Ya ben de hükümetten bahsediyorum.
Ben hükümetten bahsetmiyorum. Hükümete de sav hükümete de savunmuyorum.
Güzel abicim, senin çocuğun var mı?
Hükümet sana sahip çıkacak.
Var.
Kaç tane çocuğun var abi?
Tamam, senin çocuğun market, senin çocuğun markete gittiğinde indirilmiş şeyden bir tane mi alıyor kendine ettiği kadar? He abi?
Bir tane alacak tabii. Birkaç tane alacak.
Abi nerede bir tane alıyor Allah rızası için ya?
Ya abi
Sen şimdi git şurada bir markete.
Ya ama bak bu, bu benim anlattığım şey işte sen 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 ve bizim toplum olarak hepimiz genelde böyle düşündüğümüz için
Burada bir tane indirimde bir şey oldu mu abi millet? Abi senin kendi
alakası yok abi.
neden aynı aynı
Zamlanıyor, zamlanıyor.
çocuğun da alıyordur, anladın mı?
insan aynı insan dev, devlette bir şeye geldiği zaman o insan da yolunu bulmanın şeyine bakıyor.
Abi çok değil, iki yıl önceki araba fiyatlarına bakalım. Bak çok değil, iki yıl önceki.
Ben sana ben sana tamam ben sana şunu söylemiyorum.
iki yıl önceki fiyatlarla şu an arasında yüzde...
Ben fiyat yüksel, yükselmedi demiyorum kardeşim.
Yapma abim bak, yapma güzel abi.
Ekonomik çok düzgün demiyorum.
Bak her geçen gün yükseliyor. Bak her geçen gün yükseliyor. Bak bugünün fiyatıyla yarın fiyatı aynı değil. Adam bugün fazla almasın.
Tamam, bu enflasyonun sorunu.
Bak bugünün fazla almasının sebebi adamın düşündüğü yolsuzluk ya da yaptığı ahlaksızlıktan dolayı değil. Adam yarın parası olmayacak.
Bence ahlaksızlıktan.
Abi ahlaksızlık alakası yok.
Var, niye yok?
Ya yok abi yok. Ben de öğrenciyim.
Ahlak bozukluğuna kaynaklı.
Ben fazla fazla alıyorum. Niye alıyorum? Ucuzken alıyorum.
Abi senin ahlak bozukluğu nereden geliyor?
Ben ucuzken alıyorum.
Denetleme hükümetin işi, benim işim değil. Ben hükümet doğru yapıyor, her yaptığı doğrudur demiyorum. Hükümete yarın ben benim söylemek istediğim şu. Yarın hangi kim gelirse gelsin hükümete bu kafa değişmediği sürece e, aynı yolsuzluklar, hırsızlıklar devam edecek.
Abi
Vallahi abi
Bunu söylüyorum.
kafada bir sorun yok.
şimdi düşüşlerdeyiz.
Senin anlamadığın olay bu.
Belki daha iyi yerlere geliriz, merak etme.
Bak kafada sorun yok.
Var.
Sorun ne biliyor musun? Sorun hükümetin bizi anlamaması. Bak sorun bu. Sorun insanların içine karışmaması. Sorun sekiz bin beş yüz T L ile yapılan zamla sekiz bin beş yüzle ülkenin geçinebileceği düşüncesi. Sorun bu. Fiyatlar göz ardı ediliyor. Her şey göz ardı ediliyor. Bir fiyat belirleniyor. Zannediyorlar ki iyi.
Her, her şey göz ardı ediliyor diyorsun. Asgari ücrete yüzde elli dört zam yaptılar.
Evet.
Ee, bir, bir saniye.
E zam yaptın oldu. Daha asgari ücrete zam gelmeden zam geldi.
Her şeyi göz ardı etmiyor.
Asgari ücrete daha zam olmadan bir sürü şey zam geldi.
Her şeyi bak her şeyi göz ardı edilmiyor.
Onu ne yapacağız? Ben Bursa'ya gelmeden önce ev...
Bu böyle düşünmeyeceksin.
Ben Bursa'dan gelmeden önce bak.
Bak yiğidi öldür hakkını yeme. Adamların doğru yaptıkları da var, yanlış yaptıkları da var. Doğruları da söyleyeceksin.
Ben sana yanlış yapmadıklarını söyleyeyim mi?
Kardeş bak bir şey söyleyeyim sana.
Söyle.
Bugün Ticaret Bakanı üç harfli marketlerin e, sahipleriyle görüşme yaptı. İşte e, etiketler değişiyor falan filan. Yani bizim aklımızda alay edilen bir durum söz konusu. Niçin?
Üç harfli marketler bundan yirmi yıl önce sokak aralarında bu kadar yoktu.
Evet.
Bu iktidar bir sene önce, altı ay önce, sekiz ay önce şu ifadeleri kullanıyor. Biz küçük esnafı, bakkalı, marketi, küçük marketleri koruyacağız diyor. Koruyacağız diyen iktidar üç harfli marketlerin sokaklarda, mahallelerde üçer beşer tane açılmasına izin veriyor. Ya bu ne kelem, bu ne lahana turşusu ya. Benim aklımla alay ediyorlar ya.
Ben ben bu doğru demiyorum ki zaten. Ben onu savunmuyorum.
İşte senin yolsuzluk şey aslında
Ben ben de diyorum ki bak
Yani
bu.
Tayyip'e bir saniye.
bir taraftan bir saniye, bir taraftan bir tara bir saniye, bir, bir saniye beyefendi.
Ben doğru A'dan Z'ye yanlış değil.
Bir, bir taraftan e, Ticaret Bakanı efendime söyleyeyim e, üç harfli marketlerin sahiplerine işte siz çok etiketleri değiştiriyorsunuz veya zam yapıyorsunuz ifadelerini kullanıyorsun. Öbür taraftan da bunların her sokak başına açılmasına izin veriyorsun, müsaade ediyorsun. Bu nasıl bir şeydir böyle? Bunu izah eder misin bana?
Ya bunu ben izah, izahını ben yapamam. Çünkü bu konuyla ilgili bilgim yok. Bu işin mevzuatıyla ilgili de bilgim yok. Onu, onu söyleyemem. Ama şunu söyleyebilirim. Ee, bu marketler veyahut da bu e, şeyde insanlarımızdaki zihniyet değişmediği sürece ister başka arabaya bin, ister eski arabaya bin, ister yeni arabaya. Hiç fark etmez. Sen o arabayı düzgün kullanamazsın. Senin kullanma şeyin, kabiliyetin, ehliyetin olması lazım. Olmadığı zaman olmaz. Benim söyleyeyim yani kim gelirse gelsin araba şey yapmaz.
Size soralım abi.
Bana şunu açıklar mısın?
Açıklayayım.
Adam bir gecede büyük şirketlerden, ismi lazım değil, yandaş şirketlerden vergisi yüz milyonlarca vergiyi bir kalemde siliyor ama senin benim borcum var, geçinemiyoruz bilmem ne, icralık olmuşuz.
Tamam.
Adam iki bin beş yüz lira siliyor. Ya bak, ülkenin bütçesinin yarısı bak.
Bunu ben de, bunu bana sormayacaksın ama ben ben onu savunmuyorum ki zaten.
Ülkesinin büt, ülkenin bütçesinin yarısını adam bir kalemde siliyor ama benden, senden, ondan, bundan alıyor.
Ben
Bak bir de şu var.
Abi bir şey soracağım size.
sen o sor.
Bak bak, sen
Ee,
Ben hüküm ben hükümeti savunmuyorum.
yanındaydın herhalde silerken, değil mi?
İnsanlar yanlış anlıyor.
Efendim abi.
Sen yanındaydın silerken.
Ben
Abicim bangır bangır haberlerde söylemediler mi?
Değil mi? Ha ha. Tabii tabii. Böyle böyle benim paramı gelip silecekmiş.
Söylemediler mi?
Nasıl silermiş?
Ya Allah Allah.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Sildi adam bir
ben seni
Geçin ya. Geçin ya.
gecede iki yüz milyon lirayı sildi.
Propaganda yapmayın burada ya.
Geçimsizlik vardır ama Türkiye'nin hiçbir zaman için bu harp sanayisiyle, güvenliğiyle hiç ilgilenen bir tane babayı çıkır diyor mu ki Yunanistan bugün her zaman kaşıyor, sırtımıza binmeye çalışıyor. Füzemizi yaptık, uçağımızı uçuruyoruz kendi gücümüze. Eskiden bir normal piyade tüfeğimiz bile yoktu. O günleri unuttuk mu? Yani güçlendiğimizi de güçlendik diyelim. Tamam, belki şeyler de var, doğru. Yani ufak tefek diyelim, ufak tefek de demeyelim. Geçim sıkıntıları da var. Ama inşallah onları da aşacağız. Aşarız da yani güç, biz eğer dürüst, ahlaklı bir toplum olursak onları da aşarız. Biz Savaşlardan çıktık, yoksulluklardan çıktık. Bizim atamız, dedemiz ot topladı yedi.
Ahlaklı bir,
Affedersiniz, at pisliğinden arpa, arpayı temizledi yedi. Onursuzluk yapmadı. Ülkesine, memleketine sahip çıktı ama şimdi her taraftan ülkemize saldırılar var. Hiçbir tanesi çıkıp diyor mu ki kardeşim abi saldırılar neden oluyor? Niye bizi yok etmeye çalışıyor? Niye? Güçlendikçe de istemiyorlar bizi.
bir, bir şey söyleyebilir miyim?
Biz bir beraber olmamız lazım.
Bir saniye bir şey söyleyebilir miyim?
Aklı, akıllı olmamız lazım.
E, milletin ahlaklı...
Tamam, ben hırsızlığa ben karşıyım. Yolsuzluk oluyormuş. Tamam, bir il başkanı gitmiş de yolsuzluk yapıyorsa şerefsizlik yapıyordur. Yani yapmıştır. Bu milletin hakkını yiyen şerefsiz.
Peki bunlar neden yargılanmıyorlar? İl başkanı mesela örnek veriyor.
Ya ispatlı, ispatlı, ispatlı ya, yapılan şeyler eğer bilmiyorum ben yani kendim birebir şahit değilim ama yapmıyorsalar onu da şerefsizlik yapıyorlardır. Yani eğer ispatlı bir yolsuzluk, bir usulsüzlük varsa kardeşim onların da üstüne gidilmesi lazım.
İspatlı ispat. Hepsi ispatlı.
Yani gidilmesi de lazım. Yani ben ona onay vermem.
E, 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 Zehra Ta- Taşkesenlioğlu yolsuzluk yaptığı ortaya çıktı.
Zehra Kesen.
Hala ortalıkta dolaşıyor mesela.
Abisi, kendisi, evet.
Ben ben vallahi onu ben bilmiyorum.
Niçin bunun dokunulmazlığı kaldırılmıyor?
Yani şey etmedim.
Canlarının istediği vekillerin dokunulmazlığını kaldırıyorlar mesela.
Bir de Yunanistan'a yatırımını yapmış. Gemiler almış, yatlar almış Yunanistan'da.
Ya etme hemşerim ya, ya nerede Yunanistan'da yatı katı var ya?
Yatırım öyle öyle öyle. Vallahi var. Var var, yatı var.
Ya burada var, burada var de ben sana diyeyim ama Yunanistan'da ne yatı katı olacak?
Yatı var. Yunanistan'da var. Var var.
Yok yok.
Ya var var var.
Bak, asgari ücrete zam geldi değil mi? Şimdi küçük şirketler, orta şirketler, işte büyük şirketlerden bir kısmı. Şimdi asgari ücrete zam geldi. Bak ben de daha yeni maaşıma zam, işime son.
Biz de öyle.
Ya çıkardılar.
İşten mi çıkardılar?
Hem de sebep kendi isteğimle ayrılıyorum diye imzamı aldılar. Hadi eyvallah.
Tazminatını alacak mısın?
Yok. Nerede? Nasıl?
Peki şöyle söyleyeyim. Şunu tahmin edebiliyor musun? Neden çıkartıldığını kestirebiliyor musun? Tahmin edebiliyor musun?
Abi sebep belli.
Sebep ne?
Şimdi asgari ücrete zam geldi. E, çalışanın iş, işverene yükü varmış. Tamam mı? Tamam, işverene yükü vardır, elbette vardır ama devletten yardım alıyorlar bir, o ayrı bir mesele. Bir de e, zaten bak küçük şir işletmeleri saymıyorum. Onlar e, böyle mahalle arasındaki dükkanları falan karıştırmayacağım ama genelde orta ve büyük ölçekli şirketler hep kazanıyor abi. Kaybediyorum diye ben yemem abi. Kusura bakmasın kimse.
Mesela şu anda iş insanları şu şikayette bulunuyor. Asgari ücret açıklandıktan sonra işverenin üzerindeki, yani AK Parti iktidarına şunu söylüyorlar. İşverenin üzerindeki girdi maliyetleri arttığından dolayı vergi yüklerini azaltın, biz işçi çıkartmayalım mesajı veriyorlar.
Evet, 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 evet.
Biraz kibarca söylüyorlar iktidara, aman bize sopa göstermesin diye.
Tamam. Evet.
Dolayısıyla da işçi çıkartmalar senin gibi bir kişinin e, şu anda müjdeyle karşılaşması bundan kaynaklanıyor.
Evet. Ya şimdi bir şey söyleyeyim mi abi? Bak haberleri, her türlü haberleri takip ediyorum ben, tamam mı?
İlk defa konuşuyorum bak, ilk defa konuşuyorum. Bizim milletimizde e, şöyle bir hani haberlerde zaten hep algı var. Hep algı var, tamam mı? Uçuyoruz, kaçıyoruz vesaire. Ya ben onun için mi aç geziyorum abi? Hani uçuyoruz? La cebimde beş para yok doğru dürüst.
Mesela yurt dışına tatile gittin mi?
Nerede abi? Rüyamda gittim valla.
Vallahi abi biz Türkiye'de biz Türkiye'de gitmiyoruz ya.
Mesela sen Uludağ'a tatile gidebildin mi?
Ha, bak ya, ne yalan söyleyeyim, yaklaşık e, on on beş senedir Bursa'dayım, tamam mı?
Gençler hepsi yurt dışına kaçıyor.
Bir kere gitmişliğim yok.
Abi sen diyorsun tatil, millet şu an mangala çıkamıyor yani.
Ya şu mahalle arasında gezebiliyor mu diye.
Vallahi mangala çıkamıyor. İşin gerçeği abi.
Bak ya öyle zaten. Bak bir şey söyleyeyim mi? Hep böyle yapıyoruz ediyoruz, tamam yapılan var, yapılmayanlar daha fazla. Çünkü hep betona yatırım var abi.
<laughs> Vallahi ya. Bunlar bunlar tatile bahsediyor.
Bak şimdi bunu kimse dikkate almıyor.
<laughs>
Bak şu anda hava kirliliği var. Farkında mıyız insan, hani toplum olarak farkında mıyız bilmiyorum. Ama hava kirliliği var. Şimdi <clears throat> şunu söylemek istiyorum. Zeytinlikler için maden izni çıkarıldı. Yani he, talan edilmesi için.
Talan edilmesi için.
Bunun için kanun çıkarıldı. Ya bunlara kadar çiftçiyi destek nerede abi? Yediğimiz et, yediğimizin etin fiyatını bilen var mı?
Çiftçi öldü abi ya.
Ya, ya da yiyemediğimiz etin. Yiyemediğimiz etin. Ha doğru doğru.
Yiyen yok ki.
İşte bak doğru. Pardon yanlış söyledim. Yiyemediğimiz.
Abi çocuklarınızın geleceğini düşünmüyorlar. Kimse düşünmüyor.
Son bir şey daha söyleyeceğim ben. Bak ülkede hep algı yapılıyor, tamam mı? Yok terör, yok yurt dışından saldırılar.
Abi bu terör diye bir şey yok.
Ya abi bu dış güçleri ben bir yakalarsam var ya <laughs> hani oturup iyi bir muhabbet etmek isterim ama nerede bu dış güçler?
Yok abi yok vallahi yok. Ne terörü? Yalan oğlum ya. Vallahi yalan.
Abi ya Amerika'nın Amerika'nın yemişim Amerika'sını ya.
Dış güç yok.
O şimdi ha Amerika'nın başka derdi yok. Sırf Türkiye ile uğraşacak. Hiç işi gücü yok adamın.
Neden bu seçimler yakışınca oluyor?
Bak FETÖ olayları, bak bunları konuşursam Silivri soğuk abi. Aman ha aman. Şimdi bak bak çok derin mevzulara girerim.
Ya aslında çok konuşan şeyler var ama konuşamıyor insan.
Abi abi bak işte korku algısı var. Yani demokrasiyi televizyonlarda bangır bangır söyleniyor.
Konuşamıyorsun yani.
İşte demokrasi var, özgürlük var.
Yok yok.
Abi bak Silivri soğuk, ben anlatamıyorum.
Mesela bir şey şu an on beş yaşındaki çocuk cebinde beş kuruş para yok.
Kardeş sana bir şey Kardeş sana bir şey soracağım. Sen kestane balı yedin mi hiç?
O nedir abi?
Manda yoğurdu.
Bilmiyorum. Yemiş.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Görmedim. Görmediğim için görmediğim için
Sen Anadolu çocuğusun, nasıl bilmiyorsun?
Abi o sadece Erdoğan'a ait abi.
bilmiyorum. Ya biz biz onu yapamıyoruz.
Bademini yer, yoğurdunu yer. Siz ne dedi yirmi dördünde bu kardeşinize şeyi verin.
Azerbaycan'dan geldim. altı yıl önce Azerbaycan'dan geldim.
Bak vergilerle nasıl oynanıyor.
Allah aşkına öğrencidir. Ha bak. Bak. Nerede? Göstersene. Hani öğrencidir ha. Okuyor. Bir göster.
Abi Bak.
Bak şimdi abi, ben size böyle bir şey söyleyeyim.
Hayatımızda manda yoğurdu mu gördük abi?
Ben altı yıldır Azerbaycan'dan buraya geldim.
Vallahi ya.
beş yıllık vatan beş yıldır vatandaşlığı bekliyorum. sekiz yıl uzattılar. Yani ben burada ehliyet almaya niyet ettim.
Kanka Afgan olsan alırlardı, onu dert etmeseydi.
Yani.
<laughs>
Oğlum Suriyelilere, Suriyelilere iki yılda veriyorlar. Biz, ben Azerbaycanlıyım. Nerede burada kan kardeşliği? Nerede burada iki devlet bir millet?
Bir şuraya gitsene, dükkanlara baksana. Bir şuraya bir git, şu sokak, sokak git.
Yani her şu çarşamba komple Suriye. Yani ehliyet alacağım, on beş milyar oldu ehliyet.
Hepsi tabela Suriye yazılmış. Ben bir Kürt olarak bunu yapamıyorum.
Yani iki, iki milyara ehliyet, al, ehliyet alıyordum. Alamadım. Maddi durumdan dolayı. Abi bana çalışmaya izin vermiyorlar. Var mı böyle bir şey ya? Yani ben şimdi bir tane iş yerine başvurdum.
Aynı bak, aynı bayrak altında bak, aynı bayrak altında.
Bak, bak aynı bayrak altında bir millet iki devlet sonuçta. Yani ben nasıl diyeyim size? Şimdi bir işe başvurdum ben. Ben vatandaşlığım için o iş o iş için üniversite okumayacağım şimdi.
Ya aslında çok konuşacak şey var ama
Sırf vatandaşlığı almak için.
Azerbaycan'dan neden geldin?
Azerbaycan'da abi iş yok. Ee, nasıl diyeyim size? Oralarda iş yok. Oralarda kısıtlama oldu. Bayağı bir e, iş bitti. Her tarafta iş bitti. İnşaatlar bitti.
Yani orada da fabrikalar satıldı mı? Ne oldu kardeş? Ne oldu
on beş lira mı?
Abi çöktü.
Azerbaycan'da?
Değerli ama çöktü. Nasıl diyeyim size? iki bin on, iki bin on beş dünya şampiyonu oldu. Herkese verdiler altınları, gümüşleri, herkese verdiler, bütün ülkelere dağıttılar.
ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ondan sonra ondan sonra da ondan sonra Azerbaycan'da iş kalmadı.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Azerbaycan devletin parası kalmadı.
Ben şu an ben bir Kürt olarak, bak ben bir Kürt olarak ben şu an rahat Türkiye'de gezemiyorum. Ben bir dükkan açtığım zaman Kürtçe tabela yazamıyorum. Niye? Suriyeli niye yapıyor? Ben askerliğimi yapıyorum, vergimi ödüyorum, her şeyimi yapıyorum. Bunlar niye bana karşı peki? He? Yani bunun açıklamasını yapalım. Ben şu an burada rahat konuşamıyorum. Ben şimdi bilmiyorum. Belki sivil polis yok. Yok yok gerçekten yok. Ben şu an biraz sonra beni yakalayacaklar. Emin olun yani. Vallahi. Yani bu niye böyle bir şey oldu abi? Aslında Türk, Kürt ayrım gayrım yok gerçekten. Yani sivillerde yok. Sadece baştakiler yapıyor. Yani abla biz sana şimdi bir şey biz ne?
Peki kardeş, sana bir şey soracağım.
Evet.
Önümüzde bir seçim söz konusu.
Evet.
Kararını verdin mi?
Kararım abi verdim Demirtaş. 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 Evet.
Adam önüne kağıt alıp yazıyor, okuyor. O adam kafanda bilgilenip okuyor.
Demirtaş abi.
Önemli olan senin paranın olması gerekmiyor.
Ölümüne kadar Demirtaş. Kim ne diyorsa desin.
Önemli olan senin kafandır. Kafan çalıştı mı her şeyi yapabilirsin.
Vallahi.
Direkt H D P'ye ver git al. Valla gerçekten.
Vallahi ya.
Vallahi sonuna kadar H D P.
Ya yaşlılar var ya.
İmamoğlu ya da şey olursa, Mansur Yavaş aday olursa oy verir mi?
Vermiyorum.
İmamoğlu'ya vereceğim.
Vermiyorum. Vermiyorum. Demir kendime veriyorum.
Neden Mansur Yavaş'a e, şöyle söyleyeyim.
Ben bak.
Yani Mansur Yavaş'ın...
Abi bana ver oyunu.
Sen bana verecek misin?
Ben sana veririm.
Yemin ederim vermiyorsun.
Yemin ederim.
Yemin ederim vermiyorsun.
Hayır, Türkiye'yi biz kurtaralım.
Kardeş, Mansur Yavaş'a Sana bir şey soracağım.
kurtarmıyoruz.
Mansur Yavaş'a neden oy vermesin? Milliyetçi söylemlerinden dolayı mı?
Evet.
Seni rahatsız ediyor.
Evet, beni rahatsız ediyor. Çünkü ben
Mansur Yavaş'a oy vermezsen Erdoğan'ın karşısında kime yarayacak?
Yok, ya, yaradığı illaki kişi vardır yani.
Yarayan kişiye vereceğiz.
Ben şahsen C H P'yi AK Parti'ye veririm, C H P'ye vermem.
Bizi kurtaracak kişiye vereceğiz.
AK Parti'ye yine veririm, C H P'ye vermem. Bak şu anda biliyorum, şu anda ortak şey.
Vallahi C H P vereceğim.
Kürt. C H P, şu anda H D P ile şey ortaklığı vardı ama yine vermem.
C H P.
Oyumu yakarım. O zaman oyumu yakarım.
H D P AK Parti ile işbirliği yaparsa ne diyeceksin?
He.
Ya,
Normal değil mi?
Yapamaz, imkansız.
Ya, yapamaz.
yapamaz, Yapamaz.
Zamanında yaptı.
Zamanda hiçbir zamanda yapmadı. Gir internete bak, gir.
Yaptı. Yaptı.
Gir o zaman.
Hayır yani sen girip H D P'yi ver, vermen geri AK, AK Parti vermiş gibi oluyorsun.
Yok, bir girsene Allah aşkına.
Her şu an internete girmeme hiç gerek yok yani.
İşte Yani gir bir bakalım, öyle bir şey yok. Onu bak geçen gün de gitti, görüştüler, kabul etmedi. Demirtaş yine kabul etmedi vallahi.
Ay görüştü şey, masaya oturdular.
Vallahi masaya oturmadı.
H D P reddetti.
H D P reddetti vallahi.
Kardeşe, kardeşe soralım.
Vallahi gerekirse
iki bin yirmi kardeşim sana da soralım. iki bin yirmi üçten ümidin var mı?
Abi hiçbir ümidimiz yok.
Neden?
Hiçbir ümidimiz yok. Şimdi ekonominin yani olduğu hal belli. Şu an ülkemizin olduğu koşullar zaten belli. Zenginin gittikçe zenginleştiği ve fakirin gittikçe fakirleştiği bu ülkede kimse hak, hukuk, adaletten zaten bahsedemez. Ama yani Türkiye'deki hiçbir siyasetçiye de güvencimiz yok zaten. Çünkü hepsi koltuk sevdası, para sevdası. Yani bundan başka hiçbir şey yok. Tek düşündüğümüz kafamızda bir kişi var. O da yani siyasi bilgisiyle ve kişiliğiyle Sayın Selahattin Demirtaş'tır. Başka herhangi bir kişiye de oyumuz yok.